Bu ne? Düşman mıyız ya? Bari giderken haber ver. Bir gün pişman olursan aleme rüsva eyleme. Bu ne? Düşman mıyız ya? Bari giderken haber ver. Bir gün pişman olursan aleme rüsva eyleme. Okunurdu ezan, girmeliydik eve. Ayağımıza gelmezdi, salırdı sepet. Tövbekar hep abiler, öyle değildi edep. Üstümdeki benim değil, abimindi ceket. Siz beni dilediniz vallah bu hale. Selam götür benden, ilet o sevdiğim yare. Ne otururken ne güzel mahallenin iyi. Kurtar ol anne. Ne dersen de bana satırları okurum. Sen benim sevmeme sebebimin gittiğim eğitim kurumunda. Semtin her yerde beklerdim hep yolunu. Oldu da kaybettin kız.